Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından tarımsal üretimi destekleme çalışmaları hızla devam ediyor. Bu kapsamda Malkara ilçemizde baklagil yem bitkileri ekiliş alanlarının genişletilmesi projesi kapsamında üreticilerimize yem bitkisi tohumları dağıtıldı.
Hacı Sungur Mahalle Muhtarı Kazım Bayırlı. Şimdi bu işlerin daha önce de ben içinde çok bulundum. Büyükşehir'in bu tür girişimlerini çok destekliyoruz yani. Yem bitkisi, bezelye, fiğ bunlar üreticiye bir katkı. Candan Yüceer ve Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı'na bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Bizler e, köyde yaşıyoruz ama bu ülkenin alt tabanıyız. Eğer bizler yaşayamazsak zaten bizden yukarı yansıyamayacağı için yukarıda sıkıntılar olacaktır. E, bunun için e, Büyükşehir'e bu katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yem bitkisi olarak hayvanlarımızda maliyet düşürme açısından bir katkısı olacaktır. Alamayan tohum alamayan vatandaşlarımız var ise e, buradan kolaylıkla ihtiyacını gidermiş olacaktır.